Evet Adnan Bey, nasıl balıklar? İri değil mi? Bak. Eyvah, ölme unutmuş bunlar be.
Evet. <laughs>
Ölme unutmuş ya. Evet Ömer abi geliyor mu?
Ben bu sefer erken şey yaptım, çektim.
Evet biraz erken olmuş.
Evet, erken çektim. Mecburen çektim ama.
Cam gözden mi korktun?
Ee, siyasi şarkı.
Adnan aga! Kamış yamulmuş yok balık diyorsun.
Bak arkadan geliyor çok güzel.
Dur bakalım ne çıkacak?
Koptu misine.
Hey! Yedi mi cam göz gene?
İçine içine içine.
Peşindeydi.
Bir şey olmaz.
Şimdi.
Tepeye baba baba bak. Gözüküyor.
Bir şey olmaz. Yiyemez onu. Yiyemez onu. Zeki abi onlara bir kurşun yapmış. Yiyemez. Ha. Hani boştu Adnan aga?
Boş ver.
Kurşunların altında bile var. Nasıl şey bu?
Bak çok balık geliyor ya.
Hadi biz eve, eve gidecektik ya, karnımız acıktı.
Evet. Geri gelmeye başladı be.
Aa. Evet çekiyorum bakalım. Tamer Bey'i. Beş tane mi?
Üç tane var be.
Üç tane.
Üç tane be.
Eyvah.
Sırtından yakalanmış. Ağır geliyor.
Eyvah eyvah eyvah.
İçinden yakalanmasın, sırtından yakalansın.
Eyvah eyvah eyvah.
Adnan!
Adnan aga.
Ateşlere gelirsin Adnan!
Eyvah.
Kartallar kemirsin kafanı inşallah.
Eyvah eyvah eyvah. Tahtalar kevirsi.
Kartallar.
Kartallar. Hangileri? Kara kartal mı? Beyaz kartal mı?
Kartallar kartallar. Kapandı.
Hadi be Tamer abi nerede bu?
He? Sen geliyorum ya. Sen erken başladın çekime. <laughs>
Benim balıklar uçtu gitti.
Komple ilk önce dibe salacaktın güzelse.
Gitmiyor ki.
Gitmiyor mu? Aa, bulaşmıyor mu dibe?
Durduruyorlar havada.
Aa.
Yalan tutacağız. Aa, oh, oh.
Baba baba koparacaklar Adnan Aga'nın oltayı.
Ne ya?
yüz elli gram nasıl alacağım ben de? yüz yirmi beşi durduruyorlar.
Eh.
yüz yirmi beşi durduruyor havada.
Ay Allah.
beş tane balık vuruyor, havalandırıyor hemen.
Evet, üç tane öyle çektim. Altlar boş.
Altları boş.
Evet, sevmedim işte bu yüzden.
Moruk cam göz yedi benim oltayı sanki. Langur lungur gidiyor.
Boşalıyor mu?
Alıp götürmesin. <laughs>
Boşalıyor da.
Cam göz yedi benim oltayı. Lambur lumbur gidiyor arkada.
Adnan abi. Çakırı niye getirmedin be?
Unuttum onu ya.
Ha. Ha, çakırı atayım şimdi videoyu da görsen.
Çekeceğim ha.
<laughs> Çek, çekiyorum işte video. Benim olta gidiyor hakikaten ha. Cam göz mü götürüyor balıklar mı anlayamadım.
Yok mu işaret?
İşarette durdu işte balıklara baksana. Koparacaklar oltayı. Cam göz de orada herhalde. Bugün Adnan abiye dadandı Zeki abi. Adnan abi yedi bugün, yedi senin cam göz. <laughs> Eyvah eyvah eyvah. Geldi geldi maşallah geldi. Maşallah maşallah maşallah.
Evet. Evet.
Hadi Adnan abi. Geliyor mu arkasından cam göz?
Ne bileyim onu. Gene tasma başlıyor.
Eyvah.
Yok yok o dolu Adnan. Rahat ol, camgız mamgız yok şu an.
Yokmuş cam göz bak. Telefon mu açtın? Ne yaptın cam göze?
Yok be, aşağıdadır açtım.
Eyvah. Geldiler Adnan abi, parlıyorlar ama çok doldurmamışsın sen onu be. Üstleri hep boş.
Doldurmadan mı çekiyorsun Adnan?
Doldurmadan çekmiş. Onun çaparı yirmi beşli oldu sanki. Herkese rastgele.
Biliyor musun?
Çekiyor çekiyor. Yakınlaştırırım göremezsem. Bende de var da. Nasıl çekeceğim hiç belli. Bugün maşallah çok balık var be.
Evet. Bugün bunu sana verdi, bize verdi.
Verdi deniz ana. Hakikaten verdi yani.
Bize verdi.
Koronadan kaçtık denize.
Korona'ya, koronaya inat verdi.
Koronadan kaçtık denize.
Koronaya inat geliyor bunlar.
Hadi be gelsin koronaya inat.
Ah gelmeye çalışıyor çok ah. Zor çıkıyor be. Hadi be oğlum be.
Eyvah eyvah. Neredeler be?
Abi
Parlamadı mı da? Buradan gözükmüyor.
parlamıyor da. Filmlerde parlama güzel.
Aynaladı mı?
Evet parlıyor. Parlama var. Haydi oğlum bakayım.
Haydi bakalım.
Haydi oğlum.
Eyvah eyvah, maşallah maşallah maşallah.
Bir tane boş.
Maşallah, koronaya inat.
Koronaya inat bunlar.
Maşallah.
Protein deposu.
Eyvah. Değil mi?
Protein deposu.
E, ayıklayacak şimdi.
Evet.
Ayıklayacak.
Evet.
Hadi bakalım rastgele.